Selamlar herkese, ben Özgür. Yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında bu videoda öyle çok da editoryal bir şey anlatmayacağım. Bana çok fazla sorduğunuz, internette de insanların çok fazla konuştuğu bir konuya açıklık getirmek için aslında bu videoyu çekiyorum. Biliyorsunuz kanalımda yaklaşık bir yıldır Wraith Esports'la birlikte çalışıyorum ve onların ekipmanlarını inceliyorum. İnceleme videoları atıyorum. İşte mouse'lar, klavyeler, mousepad'ler, kulaklıklar, bazen gamepad'ler ve özellikle internette şunu çok gördüm. İşte Wraith Esports güvenilir mi? Yurt dışından mı geliyor? Türkiye'den mi geliyor? Ben de dedim bunların hepsini bir anlatayım. Zaten kanalımda birçok kez dediğim gibi ürünlerin videosunu çektiğimde bahsetmiştim ama şöyle genel bir Wraith Esports güvenli mi? Nasıl alışveriş yapılır gibi detayları anlatmak istedim. Şimdi aslında hemen şu konudan başlayabiliriz. Güvenli mi? Evet, güvenli. Yani zaten hani bir alışveriş sürecinde bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani öyle paranız boşa gitmesi gibi bir şey kesinlikle olmaz. Dümdüz bir ekipman satan site. Oradan istediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Ankara'da ofisleri bulunan bir şirket. Ben kendileriyle geçen yıl tanıştım. Yine bu vakitlerde tanışmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Normalde yurt dışından birkaç markanın işte V G N'le başlayıp birkaç markanın klavyesini, mouse'unu getiriyorlardı. Bir yandan kendi skatezleri, bu mouse'un altına taktığımız o mouse'un kaymasını sağlayan şeyleri üretiyorlardı kendileri. Yine başka markaların da vardı. Ondan sonra işte mousepad üretmeye başladılar. Kendi mousepad'lerini ürettiler. Yurt dışından mousepad getirmeye başladılar derken kendi klavyelerini çıkardılar. Kulaklıklarını çıkardılar. Şimdi çok yakında yeni bir şey daha geliyor. Bir sitede gördüm ben de, ne olduğunu bilmiyorum. Bunun dışında yurt dışından getirdikleri ürünlerin çeşitliliğini de artırdılar. Artık çok fazla klavye, mouse ve mousepad bulunuyor. Aynı şekilde kulaklıkta ve yeni yeni de son zamanlarda gamepad tarafına da geçiş yaptılar. Açıkçası hani geleceğe dair çok fazla ne gelecek, hangi stok yenilenecek bunların cevabını ben de bilmiyorum. Zaten çok fazla hangi ürün gelecek, hangi ürün stoğu yenilenecek, ne zaman yenilenecek gibi soru aldıkları için ekstradan ben bir de sormuyorum. O yüzden ben de açıkçası o sürece hakim değilim. Ama genelde bir ürün geldiği zaman tekrardan yenileniyor. Dediğim gibi güvenilir mi konusu, evet, gönül rahatlığıyla herhangi istediğiniz bir ürünü satın alabilirsiniz. Eğer üründe bir kusur çıkarsa da aynı şekilde iade edebiliyorsunuz. Bunun dışında dediğim gibi yurt dışından değil, bu da çok fazla gelen bir soruydu. Yurt dışından değil, direkt Ankara merkezli bir şirket ve direkt oradan ürün gönderiyorlar. E, kendi ürünlerini sattıkları, yurt dışında satılan ürünleri buraya getirtip buradan satıyorlar. O yüzden aslında şunu çok fazla söylenen, hani yurt dışındaki fiyatlara göre buradakiler daha pahalı. E bunun sebebi oradan buraya getirirken ciddi bir şekilde vergi ödeniyor. Üstüne elbette bir kar da koyuyorlar. Bu şekilde hani yurt dışındaki ürünlere erişme imkanımız olmadığı için maalesef yeni bildiğiniz gibi bu gümrük kanunları sebebiyle işte otuz euroya kadar düşürüldü sınır artık ve kargo ücretini de eklediler. Yani yurt dışından bir şey almak imkansız hale geldi. beş on dolara anca bir şey alabilirsiniz. Kaliteli bir ürün almak istediğinizde de oyuncu ekipmanlarında beş on dolara bir şey bulmak açıkçası imkansız. Bu yüzden aslında Wraith burada bizim kurtarıcımız oluyor diyebilirim. Dediğim gibi onlar bir şirket, bir site oldukları için yurt dışından getirtiyorlar, kendi vergilerini ödüyorlar ve burada bize ister istemez üzerine bir karla bu vergi ücretine dahil edilmesiyle birlikte satışını yapıyorlar. Kendi üretmiş oldukları ürünlerde tabii ki fiyatlar çok daha e, uyguna geliyor. Mesela örnek vermek gerekirse Wraith'in klavyesi olan V yetmiş beş ayarında bir klavye çok daha farklı fiyatlara, çok daha yüksek fiyatlara satılabilirken kendi ürünleri olduğu için burada biraz daha uygun fiyata satabiliyorlar.
Burada aslında dediğim gibi yurt dışından alışveriş yapmak artık bu tarz ekipman konularında neredeyse imkansız bir hale geldiği için Wraith burada kurtarıcı bir hale geldi. Yaklaşık da dediğim gibi bir buçuk yıldır bu tarz ürünleri getirdikleri için yurt dışında hangi ürünlerin sevildiğini, hangi ürünlerin çok sattığını, buraya, burada nelerin tutabileceğini de bildiklerinden çok nokta atışı ürünler getiriyorlar. Ama bu konuyla ilgili videonun sonunda ayrı bir size sorum olacak, bir yorum atmanızı isteyeceğim. O tarafı mutlaka izleyin. Çünkü orada Wraith'te bu yeni yenilenen gümrük kuralları sebebiyle biraz daha kullanıcı için ne yapabiliriz diye düşünmeye başladı. Dediğim gibi videonun sonundaki o son kısmı mutlaka izleyin, ona göre bir yorum atın. Bahsetmek istediğim bir diğer konu da indirimler ve benim onlarla yapmış olduğum sponsorluk. Şöyle çok fazla bana yorum geldi. Anlayabiliyorum sizin de durumunuzu. Çünkü çok fazla insan hayır sponsorluk almadım, hayır işte şöyle olmadı böyle olmadı deyip yalan söyleyip maalesef sizi yanıltıcı işler yapabiliyorlar. Ben de bu konuda e, hani güven, tamamen samimiyetimle söylüyorum, hani güvenmek size kalmış durumda. Bir açıklama yapayım dedim. Çünkü geçtiğimiz günlerde özellikle bu öneri videosu çektikten sonra işte sponsorluysa işte özelden yazsana <laughs> falan filan gibi çok fazla yorum geldi. Söylemiş olayım. Evet, Wraith'te bir sponsorluğum var ve burada indirim kodları da sağlıyorlar sağ olsunlar. E, tabii indirimler biraz daha düşük. Mesela Z G R elli kupon kodunu kullanarak elli liralık bir indirim kazanabiliyorsunuz. Burada işte en azından kargo ücretini aradan çıkarmış olabilirsiniz. Bir de yeni olarak Z G R diye dümdüz Z G R kodu eklendi. Bu indirim koduyla birlikte de ürünlerde yüzde üçlük bir indirim elde edebiliyorsunuz. Bu tabii ki daha yüksek fiyatlı ürünlerde mantıklı. Atıyorum işte bin altı yüz liranın üzerindeki ürünlerde Z G R kodu kullanmak daha mantıklı. O zaman e, Z G R elliden daha fazla indirim kazanmış oluyorsunuz. Ve bu indirimler sadece Wraith Esports'da değil, onların bir de hemen yan sitesi olan Wraith Studio'da da geçerli. Orada oyuncu ekipmanlarından ziyade biraz daha böyle yazılımcılar için kullanılabilecek daha yine muazzam klavyeler, işte ne bileyim daha önce kanalımda videosu da olan Rombika isimli hoparlör gibi, ses sistemi gibi şeyler de bulunuyor. O taraftan hani böyle hediye almak için gerçekten de uygun bir yer. Mutlaka stüdyoda bakın. Orada Z G R kodu direkt olarak geçerli. Wraith Esports'ta Z G R elli veya Z G R'yi kullanarak ufak bir indirim elde edebilirsiniz. Artık günümüzde her şeyin fiyatı uçup kaçtığı için hani elli lira yüz lira da olsa e, dediğim gibi de pahalı ürünlerde indirim daha da yükseliyor. iki yüz üç yüz liraya kadar gelebiliyor. E, mutlaka orada deneyin. Bu şekilde hem bana da destek olmuş olursunuz hem de ufak bir indirim kazanmış olursunuz siz de. Sponsorluk konusuna gelirsek sponsorluk da şu şekilde. Aylık olarak onlar için birkaç farklı içerik üretiyorum. O konuşmamıza göre değişiyor. Ve bu işin başlangıcında da ya ben onlardan bir ürün istiyorum. Diyorum ki ya şu ürünü merak ettim, gönderir misiniz, incelemek istiyorum. Veya onlar diyor ki bu ürünümüz yeni geldi. E, senin takipçilerin sevebilir, çok tutacağını düşünüyoruz biz bu ürün. Bu ürünü inceler misin gibi onlar bazen ürün söyleyebiliyorlar. Bazen ben seçebiliyorum. Bazen de işte yorumlardan sizler söylüyorsunuz. İşte abi şu ürünü çok merak ediyorum, inceler misin gibisinden söylüyorsunuz. Ben de bu durumu onlara söylüyorum. Böyle birkaç yorum geldi. Onlar da onu gönderiyorlar. Bu yüzden Wraith'in üzerinde Merak ettiğiniz bir ürün varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Ben de bir sonraki e, video için onlardan söylerim, temin ederim ve videosunu çekerim. Bunun dışında şöyle bir nokta var. Evet, onlardan ürün temini alıyorum ve bir video çekiyorum karşılığında. Ve burada şunu gönül rahatlıkla söyleyebilirim. Şu ana kadar herhalde yirminin üzerinde video çekmişim Wraith Esports için ve bir tanesinde bile abi biz şu yorumunu beğenmedik, bu yorumunda bizi biraz eleştirmişsin, o yüzden bu videonun şu kısmını kesmeni istiyoruz. Bu videoyu yayınlama, şurasını değiştir, burasını şöyle yap. Kesinlikle hiç karışmıyorlar. Bugüne kadar da hiçbir zaman karışmadılar ve bundan sonra karışmamaları için de sizi hani temin ediyorum, kesinlikle bu saatten sonra da karışmayacaklar. Tabii ki yanlış bilgi vermezsem o başka bir konu. Ama dediğim gibi bugüne kadar herhangi bir yoruma karışmadılar. Eleştirmek istediğimde eleştirdim, övmek istediğimde övdüm. Tamamen orada bana bırakıyorlar. Hatta zaten onlar da video yayınlandığı zaman izliyorlar. Daha öncesinde izleme gibi onları hani önden atıyorum, onaylayın, o şekilde yayınlayayım gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Şu ana kadar kanalımdaki tüm sponsorlu videolarda kimse videoma karışmadı. Sadece birkaç bilgi hatası vardı, onları düzelttim. Onun dışında herhangi bir şekilde burada çok işte bizi eleştirmişsin, burayı kaldıralım gibi bir durum henüz söz konusu olmadı. Bu yüzden kısaca toparlamak gerekirse benim Wraith ile ilgili çektiğim bir videoda söylediklerim neyse direkt onlara güvenebilirsiniz. Direkt eğer oradaki yorumu beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi kesinlikle benim videolarda söylediğim şeylere karışmıyorlar. Evet, burada son olarak size o dediğim soruyu sormaya geldim. Bu gümrük kuralı değiştiğinde direkt Wraith'in sahibiyle de konuşurken kendisi bana dedi ki ne tarz ürünler görmek istersin bizim sitede? Çünkü artık yurt dışına alışveriş imkansız bir hale geldiği için biz getirebildiğimiz markaları buraya getirelim, bizim üzerimizden satış yapalım gibi bir soruyla bana gelmişti. Ben dedim ki bunun için ben bir video çekeyim. Yaklaşık işte bir aydır video çekeceğim, bir türlü çekemedim bu videoyu. Dedim takipçilere sorayım, takipçiler ne istiyor? Ben kendim ne istiyorum? Bunu bir düşüneyim sana söyleyeyim demiştim. Bu yüzden buradan sizlere soruyorum. Wraith üzerinde satılmasını istediğiniz, yurt dışından almak istediğiniz ama bir türlü buraya getiremediğiniz vergiler sebebiyle ürünler neyse, bu işte teknolojiyle alakalı, oyunla alakalı herhangi bir şey olabilir. Ne bileyim işte ufak konsollar olabilir, e, farklı klavye markaları olabilir, mouse markaları olabilir, kulaklıklar, figürler belki neyse, işte gamepad'ler belki de neyse yorumlar kısmında paylaşın. Onları zaten bu videoya atacağım. Yorumlar kısmında mutlaka takip edecektir. Ayrıca onlara bir tavsiyeniz varsa, sitenizdeki şunu düzeltirseniz iyi olur, şu kısmınızı beğenmiyoruz, şurası şöyle olsa daha iyi olur dediğiniz bir şey varsa dediğim gibi bu videoyu onlara atacağım, yorumları diyeceğim, takip edin. Hatta belki gelip kendileri de cevap verirler. O yüzden siz eleştiriniz, öneriniz, övgünüz veya orada görmek istediğiniz bir ürün varsa veya ürünler varsa yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi hepsini onlara aktaracağım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu Wraith Esports'la aramdaki durumu sizlere anlatmak istedim. Çünkü hem çok fazla soru geliyor, işte güvenilir mi, satın alınır mı buradan bir şey, işte e, sponsorlukta sana karışıyorlar mı gibi çok fazla soru geliyordu. Açıklayayım dedim. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Dediğim gibi güvenilir, satın alabilirsiniz. Yurt dışından değil, Türkiye'den geliyor ürünler. O yüzden sadece satın aldığınız ürünün fiyatı ve artı kargo işte varsa ödüyorsunuz. Z G R elli veya Z G R kupon koduyla indirimli satın alabilirsiniz. Bu sitede görmek istediğiniz ürünler varsa, Wraith'e karşı bir eleştiriniz, bir övgünüz varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Gelecekte de mouse'dur, klavyedir, gamepad'tir bu önerilere devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.